Arkadaşlar, bugün sizlere alışverişimi göstereceğim. Berfin'in de eşyaları var bu arada. Bazılarını birlikte aldık. Şöyle iki tane şu kedili kulaklıklardan aldık arkadaşlar. Sonra şöyle gratisten bir saç köpüğü aldık. Bunu deneyeceğim. Beğenirsem artık alacağız. Evet arkadaşlar, gratis demişken gratisten aldığım alışverişlere devam edeyim. Şöyle bir saç maskesi var. Bu keratinli. Kendime aldım bunu. Sonra bunu da gratisten böyle saç kesisi. Bunu ilk videosunu çekeceğim arkadaşlar size. Çok güzel. Bunu bayağıdır almak istiyordum. Bir de şöyle bir şeyden şöyle bu Berfin'in göstereyim şekillerini, bence gayet güzel. Yelpaze aldık. Şöyle benimki de böyle. Uy. Evet arkadaşlar. Bu arada Berfin'in videoda gözükmemesinin sebebi artık kanala video çekmeyecekmiş. Öyle. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Birazcık uzun video gibi oldu ama.